Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada bilmeyenler olabilir ama biz sezon finali yaptık. Yani artık Brawl Stars dışında başka oyunlar da oynayacağız ve gördüğünüz gibi bir de şuradaki şöhretimden anlaşıldığı gibi ben bütün karakterlerimi aldım.
Evet arkadaşlar, e, Araz'ın tabletinde bir sıkıntı olduğu için Araz'ın tabletinden çekiyoruz. Ben Araz'ın hesabına geçtim. Evet, şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi burada bütün karakterlerim var.
Evet, en alta inelim, bakın hiç açılmamış karakter yok. Bak gidemiyoruz.
Evet. Hank gelecek ama
O, onun bu arada ha, hangisi?
hayır, o değil, o değil. Alaz çık çık çık. Brawl Pass'e gir.
Ha.
Onun için burada kredi biriktiriyoruz.
Evet.
Alaz hiçbirine dokunma bu arada, şöhrete gider hepsi.
Tamam.
Tamam.
E, Aras hem e, kromatiklerde şöhret kazandı hem de Star yolunda şöhret kazandı. Bir büyük alkış.
Aslında sadece
Ha bu. Evet arkadaşlar, oynayalım mı?
durun. Arkadaşlar burada bakın linklerde ünlem yanıyor. Alaz linklere bakar mısın?
Ne?
Ünlem olan şeye basar mısın lütfen? Ünlem olan. Orada ünlem var ya. Hani mücevherlerde.
Hangi? Ha, mücevher.
Evet. Çünkü sınırı ben geçtim. Ondan siz, bir kostüm falan almam gerekiyor. Siz bana öneriniz. Ben benim bir önerim var ama emin olamadım. Buz Kraliçesi Amber'ı alabilirim isterseniz.
Ya da e, şey neydi o?
Timsah dostu Buster.
Timsah dostu Buster alacağım.
Ama siz yorumları yazınız. Yani başka hangi güzel şeyler olabilir. Ama hayır Alaz.
Şunu alayım mı sana? <laughs> Şaka şaka, dört elmasım var, alamam zaten.
İşte Alaz marketten çıkar mısın? Ya da kataloğa gir.
Katalog.
Katalog, dükkandaki katalog.
Hı. Girdim. Hangi katalog?
Alaz şurada katalog yazıyor ya. Görmüyor musun? Hani katalog katalog. Şu günlük ödüllerin yanındaki. Günlük ödüllerin yanındaki. Evet işte buradan şu ender dışında destansı kostüm, bir de süper ender kostüm önerin. Normal şöyle ender kostümler önermeyin. Mekanik Maisie gibi.
Veya Orman Kraliçesi Maisie gibi.
Orman Kraliçesi Maisie zaten ben alacağım.
Çıkayım mı? Çıkayım mı?
Ne?
Çıkayım mı?
Ç- çık. Evet, önerinizi bekliyorum.
Şimdi oynayacağım. Alaz sen tut.
Ben oynasam mı?
Alaz bir ben en sonunda sen oynarsın.
İyi tamam.
Sen tut.
Ay pardon arkadaşlar. Allah razı.
Sen tut. <laughs>
Bu arada arkadaşlar benim annem izin vermediği için yüzümü gösteremeyeceğim.
Evet, artık Alaz'ı yüz sözü göreceksiniz. En fazla kameraman olarak göreceksiniz. Ve başlıyoruz.
Zaten hangi videonda çıkmıştım ben senin?
Zaten bir videomda çıktınız.
Birkaç videomda çıkmıştım.
Bir video, bir iki video.
Hayır. Bir e, şey Zeynep'le çıktı.
E, iki video filan. Tamam anladık Alaz, anladık anladık.
Zeynep'le iki video çekmiştik.
Alaz ay arkadaşlar.
Ha, arkadaşımın çıkarttığı karakter videosunda. Hatırlıyorsanız, baktıysanız ben karakter çıkar, gazı çıkartmıştım.
Tamam tamam. Arkadaşlar bu arada Maisie ile oynamak kolay gözükebilir ama aslında biraz zor çünkü atışı bir yavaştan hızlıya geçiyor.
Evet.
Ondan biraz zor. Allah, herkes de bana geliyor.
Aras telefonun içine girme de çekebileyim.
Tamam tamam.
Uzaklaştır.
Bu arada benimki tablet.
Tam bunun içine girme diyor.
Hayır Rico, benim yüklerim var, onları kap. Rico kap kap kap.
Evet. Şu, şu Rico takım arkadaşı ölmezse iyi olacak.
Ben geldim.
Evet doğdu.
Hoppala.
Şurada yeşil.
Şöyle spreyimizi basalım. Arkadaşlar bu yıldız gücünde ateşi daha güçlü oluyor. Yani
Evet şu yıldız gücümüz.
e, e, o yıldız güç ala sprey.
Pardon yıldız güç demişim. Orada spreyimiz var.
Yeni sprey.
Spreyin yanına gitsene görür.
Şurada gözüküyor çimenin yanında.
Şurada arkadaşlar çimenin yanında. Ve kazandık.
Birinci olduk.
Takımınız birinci oldu.
İsterseniz şunun emojisini göstereyim şöyle. Aslında bende var zaten o emoji. Maisy'nin emojilerini göstereyim ben size.
Basmay basmasaydın direkt gösterseydin. Ay pardon arkadaşlar. Yine pardon.
Neyse neyse.
Bundan sonra belki bir tane de P K X D videosu çekeriz. P K X D'de ben e, sarı zırh aldım değil mi?
Evet arkadaşlar, aslında bu çok önemli değil ama size güneşe çıktığım fotoğrafları gösterebilirim.
Evet.
Güneşe çıktım bir kere. P K X'de sevenler varsa bir like atsınlar. Brawl Stars sevenler de bir like atsınlar. Oyun sevenler bir like atsın işte.
Evet, şu an
Bir ben doğurdum. O yükleri ben size almam üzücü oldu. <laughs> Neyse. Brom brom. Hepsi.
dikkat et, bir yüküm var çünkü.
Ve hiç bir şey yapamıyorum. Vuramadım. Ama gene de sinirleneyim ben.
Arkadaşım. Tamam, çıkışta.
Evet, bir rütbe daha atladık.
Emojileri gösterelim.
Şurada bu arada gene şeyimiz var. kırk tane şey geldi. Güzel.
Şimdi rozetlerini falan gösterelim.
Bu arada arkadaşlar ben Arti'yi bir de Sandy'yi aldım. Bu arada Sandy'yi almam tesadüf oldu. Anneler Günü mücadelesi vardı. Orada hiç ödüllere bakmamıştım. Meğersem orada kredi varmış ve mecburen almış oldum. Ama zaten almam gerekiyordu.
Ve bana kızdı.
Hmm, neyse.
<laughs> Ben o sırada e, Minecraft oynuyordum.
O sırada sen P K X'te oynuyordun bir kere.
Ha aynen doğru. Pardon. P K X'te oynuyordum. O sırada Alpay oyun oynuyordu böyle. <laughs> Sonra bana şey ne var diye, diye sordu. Ben de sö- söyleyemem demiştim. O sırada maçı bir kazandı.
Hayır arkadaşlar, biraz uydurdu alan. Bir altın filan vardı, rozet filan vardı, öyle dedi. Kredilerden hiç bahsetmedi. Bahsetseydi ben direkt ölürdüm. Ama ne kadar sürerdi ben onu bilmem. Neyse, Alaz sesi açınca bunun sesi geliyor değil mi? Bu arada ses düğmesi nerede? Şurada. Kaç saniye. Tamam. Bununki
Boom! That's how it's done.
böyle.
No way! You want a show? I'll give you one. Now you see how it's done.
Bekle biraz yaklaştırayım. Evet şimdi yap. Hepsini yap. Hepsini.
Smoking. You want a show? I'll give you one. No way! Boom! That's how it's done.
Böyle e, bir de şu var. Bu direkt. <coughs>
Şeyi göstersene. Mühendis kendi.
E, bir sürü yapınca mühendis kendi dediği gibi oluyor.
Arkadaşlar.
You want a show? I'll give you one. No way!
Hadi göster göster.
Tamam, dur bir dakika.
You want a show? I'll give you. Boom!
Tamam, sırasına gel.
That's how it's done.
Arkadaşlar şimdi Mandy'de
Mandy is my name.
e, ha buna çok kez tıklayınca sanki mühendis kendi diyor. Yani mühendis şekerler diyormuş gibi oluyor.
Gördünüz mü? Mühendis kendi. Yani mühendis şekerler diyormuş gibi.
Ama ya da sadece bizim hayal gücümüz. Çocuğuz biz.
Ha, Sprout'u gösterelim mi?
Ama
Ne içiyor?
evet, onu çoğu kişi biliyor Allah. Evet, Arti'yi de aldım burada. Hatta bunu da bir kere oynayayım. Bu arada baya fazla çekmişiz ya.
Evet.
Kaç dakika oldu?
Bilmem.
Neyse.
Bitirelim mi videoyu?
Yok daha bitirmiyoruz.
Bir sonraki videomuzda şey yaparız belki. Çekeriz. Artı de. Neyse ya, oynayak.
Yok ya. Oynayalım.
Sizin için bir el daha oynayıp videoyu bitiriyoruz.
Sonra bir de Allah, ben sana söz verdim yani.
Herhalde.
Sonda bir kere oynatacağım sana diye.
Ha evet, doğru.
Şu üç karakterden birini oynarsın.
Maisie ile oynarım herhalde. Yok, Arti ile oynayacağım. Keşke voleybol oynar olsaydı.
Bilmiyorum. Bugün voleybol yok şeylerde.
Yani.
Ben, ben de git buradan.
Keşke olsaydı.
Ben burada kutu açıyorum.
El şu şöyle geçeyim. Bir dakika, biraz titreteceğim.
Allah. Zaten Arti'yi bilmeyeniniz yoktur artık.
Aa.
Ay, internet çekmiyor. Ne yapıyor? Az ne yapıyor?
Bakın burada arkadaşımız. Seni odakladım.
Allah! Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Mandy ama gene de kuçum, kutumu açtığı için teşekkürler buradan şu Mandy'ye. Ama gene de öldürmeme, öldürmeyeceğim anlamına gelmez bu. Ya da o beni öldürecek. Ya da ben onu öldüreceğim.
Frank öldürdü. Dikkat et.
İşte nasıl dikkat edeyim alan? Öldürerek mi? <laughs>
Tamam. Aras tut tableti, sıra bende.
Tamam. Geç geç. Dur arkadaşlar. Tamam. Hoppa.
Şu Fang'in sezonundaki şarkı değil mi bu?
E, e, Otis.
Ha, otuz pardon.
Yakınlarda Hank gelecek ondandır. Çok güzel. Bak şurada da Otis var.
He burada evet. <laughs> Otis dedik Otis.
Şöhreti olan tek benim herhalde şurada.
İyi düşman lafın üstüne gelir işte.
O düşman değil bir kere kişi.
Te Lan. Tek hesaplaşmaya mı girdik?
Evet.
Ya of oğlum, söyleseydin ya.
Tamam tamam uçuyorum uçuyorum. Tamam tamam diye.
Dikkat ederdim. Neyse boş ver.
Ben Nature'ı göstereceğim. Nature. E, nerede lan Sprout?
Sprout gizemli.
Ha doğru. Gizemli.
Şurada.
I like trees.
Bu değil.
Evet.
Nature.
Bakın nature.
Gibi.
Nature.
Ne içiyor?
Tamam tamam anladık.
Ama nature demek doğa demek aslında.
Vallahi mı? Ben bilmiyorum.
Evet. <laughs> Yok artık. Evet, videoyu bitirelim mi?
Bitirelim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. E, eğer pardon, eğer siz de bize destek olmak istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın.
Ve yorumlara hangi kostüm istediğinizi önerin.
Evet.
En çok öneri ve like kalpi atılan şeyi alacağım. Ama belki ama onları ilk önce Buz Kraliçesi Amber'la karşılaştıracağım. Buz Kraliçesi Amber'da diyebilirsiniz.
Evet. Seçenekleri söyle. Seçenekleri söyle alalım.
E, seçenek yani yok.
Tamam.
Çünkü, çünkü ama bir tek yirmi dokuz elmaslık yani bin şeylik yok.
İstediğinizi önerin. Yok. Evet.
Mücevherlik.
Mücevherlik ya da yıldız güçlük yok. Zaten pardon lan, yıldız gücü gitti zaten. Evet arkadaşlar, abone atmayı, like atmayı ve yorumlarda Araz'ın hangi karakter pardon kostümü alacağını yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.